Evet sevgili YouTube, bugün sizlerle birlikte Escape from Tarkov'da yeni modlu bir şekilde oynayacağız. Ekstra realizm modu var arkadaşlar. Tarkov'un ekstra üzerine yapılıyor. Skopları ekstra zoomlayıp yakınlaştırabiliyoruz vesaire. Artısına sınırsız lootum vesairem var. Aynı şekilde botlar ekstra daha fazla lootla doğuyor. Daha tryhard botlar denk geliyor. Bayağı ilginç. Şöyle üstümden anlarsınız zaten. Ekstra itemleri büyütebiliyoruz. Daha fazla ağırlıkla gidebiliyoruz. Kaskımızın içine bile kulaklığımızı koyabiliyoruz. Böyle tuhaf modlamaları da var. Hem termalimiz var. Ekstra grafik modu da var. Sizde görüntü nasıl duruyor bilmiyorum ama şu an bayağı ilginç. Hem de şöyle size daha çılgın bir şey göstereyim. Çift O bastığımızda hem çıkışlarımızdan tutun, sağ üstte çıkışlarımız nerede diye araştırmıyoruz. Metresine kadar gösteriyor. Böyle tuhaf tuhaf modları var. Tarkov'u yeni başlayan arkadaşlar için mükemmel yapmışlar. Bakalım nasıl bir raid olacak. Tamamıyla PvP. Yani daha doğrusu PvE, yapay zeka geliyor ama oyuncu şeklindekiler geliyor ve daha fazla lootlu geliyorlar aynı şekilde. Bayağı zorlar, öyle söyleyeyim size. Bayağı bir eziyet çektiriyorlar. Hatta ilk videoyu çekerken öldüm. Bayağı bir zorluyorlar. Bakalım. Yedik bu arada mermi. Grenade atıyor piç. Kolumuz mu kırıldı lan? Hareket edemiyorum. Oo, kanamamız var. Biz manyağına denk geldik bu arada botun. <laughs> Manyak herif ya. Göremiyorum ki anasını satayım. Termal scope bizi mahvetti. Bakalım burayı nasıl bir şey olacak. Benim favori yerim Woods biliyorsunuz. Şimdi şu taraftan gidersek herhalde bizim kayaya doğru gidiyordur diye tahmin ediyorum. Bu aynen. Şu tarafa doğru gidebiliriz ya. Şimdi bu termali bilen arkadaşlar biliyor. Normalde şöyle çift kademe zoom gibi zoom'u var. Şu an biz bunu bildiğimiz normal scope'muş gibi oynayabiliyoruz. Bayağı ilginç yani, böyle nasıl olacak? Sizlere de göstereyim. Ben şahsen aralıksız bunu oynuyorum birkaç gündür. Bayağı tuhaf geliyor. Bayağı eğlenceli yani. Özellikle de normal hani bu fightları biraz zor oluyor. Grenade vesaire atıyor botlar. Manyak bayağı bir.
Ama yani grafiğini görüyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok. Ekstra grafik paketlerinden tutun. Yani normal Tarkov şöyle gözüküyor. Grafik paketiyle böyle. O kadar söyleyeyim size. Bayağı bir çılgın ve eğlenceli. Ve eskisi gibi dediğim gibi termalleri kullanamıyorduk. Yani farklı farklı sistemler var. Bakın mesela silahları tutma şekillerinden tutun. Normal SMG'leri böyle Warden gibi koşarak koşuyor böyle. Hafif silahları. Zaten şu zoom olayı hiçbir silahta yok normalde scope'ta. Bakın ekstra içi zoom oluyor böyle. Zaten sağ alttan görebilirsiniz ne kadar zoom yaptığını. Birilerini görünce zaten çatışmadan anlayacaksınız. Allah biraz önce bir vurdu bot. Ben böyle bir şey görmedim ya. Grenade atıyor. Nasıl tarıyor var ya. Botlar birbirleriyle de fightlıyor. Bayağı ilginç yani senaryolar, öyle söyleyeyim size. Acaba nerede doğdular onu da bilmiyoruz. Çatışma bulsak törtleri de aslında da. Açık maplerde çok sıkıntı. Uzaktan bile yapıştırıyorlar direkt, affetmiyorlar. Ama bayağı güzel oluyor ya. Kapışması eğlenceli yani, öyle söyleyeyim. Tarkov yeni başlayan varsa yükleyip burada kendini geliştirmesini tavsiye ederim bu arada. Çünkü PvP'sinde sürekli ölmek insanı bir müddet sonra sıkıyor. Eğer alıp bırakan arkadaşlar da varsa böyle tavsiye ederim ben şahsen. Ha. O da bize bakıyor sanki ha. Şöyle ters tuşlar vesaire de var, biliyorsunuzdur bunları. Bunlar gerçi normal oyunda da var şu anda da. Galiba bu sefer vurduk diye umut ediyorum. Bazen drop shot falan atıyorlar böyle, kafayı yersiniz. Ne yaptığını ben de anlayamıyorum bazen. Ama vurdum gibi geldi ya. Aynen vurmuşuz. Abi ya şu oyunun şu... Gerçekten normal Tarkov'u oynayabileceğimi zannetmiyorum bu moddan sonra ya. Şunun silahlarına baksanıza ya. Oyuncu gibi. Mükemmel ya. Oy bu koltuğu da custom gibi la. Allah Allah, ilginçmiş bak o. Yani şu grafiği gördükten sonra diyorum ki yani Tarkov niye böyle değil?
Frendi mirendi var mı ki ya? Bazen botlar ekipli falan geziyor böyle 4-5 kişi yan yana, kafayı yersiniz. Bir saldırıyorlar. Mermi yetmiyor ya map'te, o kadar söyleyeyim size. Yani kafayı yemelik fightlar dönüyor böyle. Bu nasıl bir silah öyle? Zilin sesini duyduk. Tamam. Güneş ne kadar parlak la böyle. Ha. Ya. Ölürsün değil mi lan? Grenade atıyor galiba. Tüm kaos burada yine ya. Burada öldüm bu arada ben önceki yılda. Scope Grenade atan adiye dikkat etmemiz lazım. Nerede göremiyorum ki onu da. Sen de biz onu atalım grenade. Oğlum o bizi görüyor lan. Bak bak bak, manyağa bak. Oradan sıkıyor lan o. Kanamayı durdurmuyor mu la bu? Calağımız da yok. Zort.
Oğlum bir durun lan. Bu nereden sıkıyor oğlum? Ah. Yok etti bizi bu arada. Yuvarlandı o yaş ha. Bu dibimizdeki ne oldu bilmiyorum ama. Bacağımızı kırdı bu arada. Bacağımızı kırınca böyle yere yatıyor bu arada. Bu da yeni bir eklenti böyle çok pahalı. Büyük sıkıntı. Bunu nasıl vuracağız bilmiyorum bu arada. Bunu uzaktan deneyebiliriz ya da şu sağdan da kaçmayı da deneyebiliriz. Bir grenade atalım ya buna. Konuşamıyor bile benim çar. Karakter geberdi. Hop. Koş lan. Bu bize değil bu arada. Bu başka biriyle çatışıyor. Onun bizi sıkıyormuş lan. Manyağa bak ya. Oğlum siz manyak mısınız? Ne istiyorsunuz benden? Yine bir yerim kanadı gibi geldi ama kanamadı bu arada. Bu da ilginç. Enerjimiz bayağı azaldı. Bir tane hömbek yiyebiliriz. Benim heal item'ım yok mu? Ben onu da anlamadım. Heal item bitti bu arada. Bu da bir ilginç. Kanka az sakin nefes al. O ne lan? Çar harbi geberdi anasını satayım. Bir su iç kendine gel.
Yok arkadaş, bu kendine gelemeyecek bu şey. Kafayı yedi. O ölü. Okey. Bak hala spawn oluyor ya. En iyisi kaçalım. Şu karşı dağda vurduğumuzu vuralım. Lootlayalım. Topuklayalım. Şurada bir yerde vurduk. Nerede vurduk onu? Şurada bir yerde vurduk sanki ama. Aynen şu dağın dibinde vurduk ağacın sanki ama. Termal scope ne başa belaymış şöyle ya. Vallahi böyle değildi bu scope'lar ya. Bakalım aşağı. Oy. Bu RFP ile vuruyormuş. Bu da güçlü silah. Şu desem bu olabilir belki ya. Bakın bu ya. Baksana oğlum, loot'a bakalım. Bu. Ağzımıza sıçtı ya. Zoomlu silahla oynuyor hayvan oğlu hayvan. Kulağımızın içindeki şeyleri görüyor. Ayı oğlu ayı ya. Bizi bir saat uğraştırdı ya. Zabrolo'yu mu gitsek? Daha bir iyi armor. Giyelim. Yeter la yeter. Az sakin nefes al la. Ana. Olay bitmiştir. Macera bundaymıştı ya. Bizim çar mı çok kilolu? 77 kilo anasını satayım. Zabrolo zaten bir 100 kilo. Düşünsenize bu diyoruz, vurduğumuz bu zannediyoruz ama arkaya şu yer çıkışa pusmuş değil mi böyle? <laughs> Nereye atarım ama var ya. Oo. Tuhaf. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi oyunu? Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Abi şu map'i oyna, şu silahla oyna. Silah modları söyleyebilirsiniz. Bütün her silah var aklınıza gelecek scope'lardan tutun her şey var. Ekstra modu da var. İstediğiniz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim operasyondan bu kadar. Şöyle siteyi de göstereyim size. Öyle kaçalım.
Evet, stash'imiz de bu şekilde arkadaşlar. 500 milyon para vardı. Yedik hepsini. Şu stash'in haline bir bakın. Savaş alanı. Ama neler neler var. Böyle stage'leri dolduracağız. İstediğimiz silahlarla. Buralarda sniper'lar dolu. Ben biliyorsunuz Woods manyağıyım. Woods'a giriyorum böyle deli deli. Çılgın çılgın lootlar var. Ekstra bunlar da büyüyor yaptığımız modlarda. Hani normalde biraz daha küçük. Bunlar bile büyüyor. Şöyle ekstra bir tane kutu buluyoruz. Ekstra burada traderlarım var böyle Artem ve Prisclo diye böyle troll ama böyle tuhaf tuhaf ekstra hazır modlu silahlar da yapabiliyorsunuz. Uğraşmıyorsunuz hem. Hani buradan beğendiğiniz silah varsa abi Prisclo'da veyahut da Artem'de silahı al abi oyna, direkt onunla oyna veyahut da işte modda da oyna falan yazabilirsiniz chatten. Yorumlardan belirtirseniz bakarız şu silahlar falan işte. Bizim oynadığımız sniper var mıydı bilmiyorum. Benim favorim Mjolnir ama hayvan gibi ses çıkarıyor ama efsane ya. Böyle bir ses yok yani. Yeri göğü yıkıyor ama bir koyuyor yapıştırıyor direkt. Bir dahakilere Woodstone oynarız. Gece operasyonu çekeyim dedim. Gece operasyonu direkt ağzıma sıçtı. Aynı o bot gibi aynı orada bir yerde pusmuş çimde göremedim. Termaller çok sıkıntı ama gece görüşlü bir güzel bir operasyon çekeriz. Yağmurlu bir hava denk getirebilirsem. Güzel bir termalli operasyon çekeriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir olmadı size bir labla mutant show yapayım. Benim favori silah. Mutantla oynamayı bayağı özledim. Ben unutmuşum bile varlığını. Şeyle karıştırıyordum hatta. Bir tane daha buna benzeyen bir silah var. Dur bakayım burada var mıydı o? Buna benzeyen bir silah var. Onunla karıştırıyorum ama güzel güzel buraları doldururuz. Ben size şöyle yavaştan bunun serisini atmayı düşünüyorum. Yani silahlar buradan da beğendiğiniz varsa abi bununla da oynayabilirsiniz diyebilirsiniz. Buradakilerini de isim isim olarak söylerseniz genellikle çoğu hazır oluyor zaten. Veyahut da ben kendi mod şu buradakilerin birkaçı modlu ama save'li yani kaydettim hepsini. Hideout falan full her şeyi yapabiliyoruz. Bayağı ilginç yani istediğiniz her şeyi yapabiliriz. Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz bakalım.